Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu videomuzda hayat bilgisi dersimizi işleyeceğiz. Hayat bilgisi dersimizde yeni bir üniteye geçiyoruz. Bu ünitemiz 4. ünite ve güvenli hayat ünitesi. Görselleri inceleyerek çocuklar ünitemiz hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Görselleri incelediğimizde uçan bir balon görüyoruz. Uçak görüyoruz yine. Parkta oynayan çocuklar görüyorsunuz. Devam edelim. Bu ünitede hangi konuları öğrenecekmişiz? Bunları okuyalım çocuklar. ULAŞIM TÜRLERİ VE ARAÇLARI, ulaşımda güvenlik kurallarımız, trafikte yardımcı oluruz, acil durum numaralarımız, teknolojiyi güvenli kullanıyoruz, oyun araçlarında güvenlik konularını bu ünitemizde öğreneceğiz çocuklar. Üniteye hazırlık bölümü, çevremizde gördüğümüz ulaşım araçları nelerdir anlatınız. Evet, çevremizde hangi ulaşım araçlarını görüyoruz? Arabalarda değil mi? Havaya baktığımız zaman bazen uçak görebiliyoruz. Bisiklet, motosiklet, kamyonlar, otobüsler, minibüsler. Bu soruda bunları sayabilirsiniz çocuklar. 2. Acil durum numaralarından bildiklerinizi söyleyiniz. Evet, bütün numaraların 112'de toplandığını daha önceden ifade etmiştim. Acil numaralarda çocuklar 112 arıyoruz. Gerek sağlığımız için, gerek güvenliğimiz için ve itfaiye için de yine yangın ve benzeri konularda yine 112 arıyoruz. Önceden 112 sağlık konularında aranıyordu. 155 polisti, 156 jandarmaydı, 110 itfaiyeydi. Yine o numaraları arayabilirsiniz. Ancak hiçbirini bilmiyorsanız 112'yi aradığınızda sizi bu numaralara yönlendirecekler çocuklar. 3. Trafik kurallarını bilmek neden önemlidir? Anlatınız. Hepimiz trafiğe çıkıyoruz çocuklar. Okula gelirken, çarşıya, pazara giderken, markete giderken kuralları bilmek bizim hayatımızın güvenliği için önemli. O yüzden trafik kurallarını bilmeliyiz. Sizler de bu soruda bildiklerinizi anlatmaya çalışın çocuklar. Devam ediyorum. Evet, ünitemizin ilk konusuna geldik çocuklar. Ünitemizin ilk konusu ULAŞIM TÜRLERİ VE ARAÇLARI. Hemen düşünelim bölümüyle konumuza başlıyorum çocuklar. Hangi ulaşım aracı ile seyahat etmek istersiniz anlatınız. Evet çocuklar, ulaşım aracı demek bizi bir yerden bir yere götüren araçlar demek. Nedir bu araçlar? Arabalar, minibüsler, otobüsler, uçak, helikopter, tren, tramvay, gemiler, yatlar, bunlar ulaşım araçlarıdır çocuklar. Sizler de bu ulaşım araçlarından hangisine binmek istiyorsanız, onunla seyahat etmek istiyorsanız bu soruda cevaplayabilirsiniz. İnceleyelim bölümüyle devam ediyorum. Görsellerdeki ulaşım araçlarından bildiklerinizi söyleyiniz.
Evet, şu anda görselleri tam olarak ekrana aldım. Evet, bildiklerinizi söyleyin. Bisikleti biliyorsunuz, taksiyi biliyorsunuz, otobüsü biliyorsunuz. Yer altından giden bu araç metro çocuklar. Bizim şehrimizde metro yok ama yapılması planlanıyor. Yer üzerinden giden yine metro, bu da metro, tren. Metronun çocuklar yeryüzünden giden şeklinde de tramvay denir. O şekilde söyleyelim. Uçak, balon, helikopter, bunlar da gemi, yat, bu da sanırım şilep olsa gerek. Tam görünmüyor görselde ama gördüğüm kadarıyla yük taşıyan bir gemiye benziyor. Buna da şilep diyebiliriz. İnsanlar bir yerden başka bir yere kısa zamanda ve rahat bir şekilde gitmek için veya yük taşımak için ulaşım araçlarını kullanırlar. Ulaşım araçları dörde ayrılır. Evet çocuklar. 1. Karayolu araçları: otobüs, minibüs, bisiklet, motosiklet, traktör, tır, kamyon, at arabası, taksi, kamyonet gibi araçlardır. 2. Demiryolu araçları: metro, tramvay, tren, hızlı tren gibi araçlardır. 3. Deniz yolu araçları: gemi, vapur, sandal, kayık, feribot, şilep, deniz otobüsü gibi araçlardır. 4. Hava yolu araçları: uçak, helikopter, balon, zeplin gibi araçlardır. Otomobil kullanan kişiye sürücü, uçak kullanan kişiye pilot, tren kullanan kişiye makinist, tramvay kullanan kişiye vatman, deniz taşıtlarını kullananlara kaptan denir demiş kitabımız. Evet çocuklar, ulaşım araçlarını gittikleri, yol aldıkları yere göre sınıflıyoruz. Karada giden, yani kara demek toprak demek çocuklar. Toprağın üzerinde giden bu araçlara karayolu araçları deniyor. Otobüs, minibüs, bisiklet, motosiklet. Öğretmenim tren karayolu üzerinde gitmiyor mu? Evet, karayolu üzerinde gidiyor ancak karayolun üzerine bir demir döşeniyor çocuklar. O demirin üzerinde gidiyor. Tren yolu göreniniz vardır mutlaka. Trenin ya da tramvayın gittiği yola dikkat edin. Toprağın üzerinde bir demir döşeli. Bu demirin üzerinde gidiyor. Demirin üzerinde gittiği için demir yolu araçları diyoruz. Bunlar da metro, tramvay, tren, hızlı tren. Bunlar ulaşım araçları, demir yolu ulaşım araçları çocuklar. Yine denizde giden ulaşım araçlarına da deniz yolu araçları diyoruz. Bunlar da gemiler, vapurlar, sandallar, kayıklar, şilepler, deniz otobüsleri. Yine havada giden araçlara da hava yolu araçları deniyor. Uçak, helikopter, balon, zeplin, bu gördüğünüz zeplin çocuklar. Bunlar da hava yolu araçlarıdır. En çok günümüzde çocuklar bizler karayolu araçlarını kullanıyoruz. Zaman zaman yine demiryolu araçlarına biniyoruz. Ancak şehrinizde deniz yoksa deniz yolu araçlarını çok kullanamıyorsunuz. Deniz olan şehirlerde de deniz yolu araçları kullanılıyor çocuklar.
Kısa mesafelerde genellikle karayolu araçları tercih edilir. Yine dediğim gibi şehrinizde metro ve tramvay varsa bu araçlara da mutlaka binmişsiniz. Etkinliklerle devam edelim. Etkinlik zamanı aşağıda verilen dörtlükleri görsellerdeki ulaşım araçlarından uygun olanlarıyla eşleştiriniz. Bulutlara doğru havalanır, yavaş yavaş alçalırım, çok yolcu taşırım, uzakları yakınlaştırırım. Uçak. Liman liman dolaşır, denizde yol alırım, yolcu ile yük taşır, köpüre köpüre kalkarım. Evet, gemi. Demir yolunda gezerim, tünellerden geçerim, istasyona varınca düdüğümle ses veririm. Bu da tren çocuklar. Hatta bu eski trenlerden, yük trenlerinden bir görüntü. Karayolunda giderim, şehir içi yollar benim, duraklarda çoktur bekleyenim, otobüsten biraz miniyim. Evet, minibüs. Rayların üstünde giderim, tren değil adım benim. Yer altında yolum benim, trenden hızlı giderim. Çocuklar bu aracın adı da metro. Dediğim gibi metro ile tramvay birbirine benziyor. Ancak tramvay daha çok yeryüzünde diyor. Metrolarda çocuklar tünellerde yani yer altında ilerleyen bir ulaşım aracı. Etkinlik zamanı çiçeklerin içindeki cümlelerde boş bırakılan yerleri altlarındaki uygun ifadelerle tamamlayınız. Uygun olanı boyayınız. Metro nokta nokta ulaşım aracıdır. Metro demiryolu ulaşım aracıdır. Helikopter nokta nokta ulaşım aracıdır. Hava yolu ulaşım aracıdır. Demiryolu ulaşım araçlarından biri de tramvaydır. Minibüs karayoludur demiştik. Deniz yolu ulaşım araçlarından biri de şileptir. Otobüs, minibüs gibi ulaşım araçları nokta nokta kullanılır. Karayolunda kullanılır diyoruz çocuklar. Değerlendirelim. Sizce en güvenli ulaşım aracı hangisidir? Neden? Söyleyiniz. Bence en güvenli ulaşım aracı çocuklar uçaktır. Az önce de internetten araştırdım. Daha önceden bu bilgiye sahiptim ancak değişiklik var mı diye kontrol ettim. Yapılan araştırmalarda en güvenli ulaşım aracı çocuklar hava yolu araçlarıymış. Neden? Çünkü çok az kaza oluyormuş. Kaza olma ihtimali çok azmış. Özellikle uçakların, helikopterlerin bakımı düzenli ve düzenli bir şekilde yapılıyormuş. Bu yüzden kaza oranı çok azmış. En çok kazanın olduğu ulaşım araçları da çocuklar, sizler de tahmin edin, karayolu ulaşım araçlarıymış. Yani bizim bindiğimiz arabalar, otobüsler, minibüslerde kaza oranı daha fazlaymış. Tabii insanlar imkanlar ölçüsünde bu ulaşım araçlarını kullanıyorlar. Biliyorsunuz belki de bilmişseniz görmüşsünüzdür. Uçak biletleri birazcık daha fazla ve de uçağa binmek istiyorsanız uzun bir yolculuk yapmanız gerekiyor. Kısa mesafelerde uçak ya da helikopter kullanamıyoruz. Kısa mesafelerde daha çok karayolu araçları ve tramvay varsa tramvay, demiryolu araçları da kullanılıyor demiştik.
Evet çocuklar, ulaşım araçları ve türleri konusu bu kadar. Sizler de konumuzu okuyun, bir daha tekrar edin, etkinlikleri kontrol edin. Hepinize kolay gelsin diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.